Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber muhteşem bir katil oyunu oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hemen
bulduk.
bulduk.
trenimize binelim. Arkadaşlar bu bölümde katil kağıt surat oluyor. Yani suratına bir kağıt geçiriyor ve katil olmayan kişileri bulmaya çalışıyor. Herkes bindi mi? Allah 13 saniye var.
Bindik bindik. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam 13 saniyede. Evet evet.
Kedi nerede kedi?
Kedi miyav. Neredesin? Miyav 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 miyav.
Kedi.
Çabuk ol. Kedi. 5 saniye kaldı. Yetişecek mi kedi?
Kedi nerede ya harbiden?
Kedi öbür tura yetişir ya. Şimdi arkadaşlar kedi bize doğru yetişirken balım bizim trenimiz gidiyor. Hoşça kal. Hoşça kal balım. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Katil olan kişi. Aha burası neresi?
Evet.
Değişik bir yerdeyiz. Şimdi arkadaşlar katilin kim olduğunu belli olmuyor. Yani gizli. Şu an herkes normal dedektif gibi davranacak. Bakalım.
Evet.
Yukarıda yazacak bakalım. Aha. Aha.
Aha.
Benim ne olduğum şurada. Ekranda
Sensin
Ah.
yazdı. Ekran.
Bak burada bir tane şey var Tuba, bak gel buraya.
dedektif diyor.
Evet. Aa, buldum.
Burada.
Evet. İpucu. Tamam güzel. Misafir listesini kontrol ediyor.
Ama ben senin yanında durmak istemiyorum. Sen çok tehlikeli gözlerle bakıyorsun bana.
Bir şey diyeceğim.
İpucu nerede bulacağım baba?
Etrafta çıkıyor ipuçları. Burada hiçbir ipucu bulunamadı diyor. Bu arada Hain Kostok'tan şüpheleniyorum. Hain Kostok kesinlikle katil arkadaşlar. Bir sonraki.
Ben de
Hayır ben değilim.
Oy verme yeri nerede?
babamdan.
Oy verme yeri nerede?
Heh tamamdır.
Çağırdım, çağırdım.
Oy verme yeri nerede? Nerede?
Oy verme yeri nerede harbiden?
Aa, kaçın.
Aa!
Aha. Aa!
Babamdı, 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 babamdı gördüm.
Bir saniye. Ben bak bir şey söyleyeyim mi size?
Evet.
Ben birini gör... Ben değilim. Ben değilim.
<laughs> Ben Hain Kostok'a oy veriyorum. Ya Efe ya Hain Kostok.
Bence
Ece mi?
karton kafa masal.
Ece mi? Ya kesin baban ya.
Ben
Suçlamak. Yusuf'u suçluyorum.
ya hayır hayır şuna
Savunmak.
Bilge bu masal dedi.
verin. Masala verin, masala verin.
Hayır hayır babamdı, babamdı.
Lan yok.
Bence Bilge değil.
Gördüm ben.
Bilge değil. Kesinlikle Yusuf arkadaşlar. Şimdi dur şunu ileri sarıyorum.
Ben değilim.
Baba, baba.
İleri sarın.
Biz kimin olduğunu gördük ama.
Çok.
Şşş.
Hızlandırmaya tıklatın. Hızlandırmaya tıklatın. Masal diyor. Babam masal diyor. Bakalım Yusuf'a güvenmemekle.
Ya
Ne oldu? Yusuf muymuş?
ne olacağım? Mortinga Scheiß oldum. Ben demedim ben değilim diye.
Aa, Yusuf değilmiş.
Aa!
Abo.
Ah.
Aa!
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 <laughs> Ha?
Aa!
Saklan saklan saklan.
Hain Kostok beni öldürdü.
Kimdi?
Kim?
Söyleyeyim mi? Söyleyemem. Arkadaşlar bir dakika şu an izlesinler.
Aha onu da öldürdü.
Arkadaşlar. Aa, iki kişi daha öldürdü.
Biriniz çabuk masaya gitsin. Masaya gitsin, şeyi çağırsın çabuk.
Hain Kostok bakın canavar. Canavar buymuş arkadaşlar.
Ya Ece ya.
Bilge!
İki tane var.
Ya.
<laughs> Bilgoşumla ben olmuştuk Bilge.
İki tane var.
Şimdi arkadaşlar bazı oyunda bir, bazı oyunda iki tane kağıt kafa oluşuyor ona
Katil Ece arkadaşlar. Katil Ece.
Ya kağıt kafa bir tane olsun ya.
göre.
İki tane olunca çok zor ya. Aa, bir şey diyeceğim.
İşte.
Aha gidelim hemen. Aa, bir sürü para kazandım bu arada. Gidiyoruz arkadaşlar.
Efe sen ne diyordun?
Heh, evet.
Katil Ece.
Ya bir şey
Hadi canım. <laughs>
<laughs>
diyeceğim. Birazcık ipucu falan bulalım ya.
Gel oturalım.
İpucu falan bulalım. Hemen cart diye öldürmesinler bizi ya katiller.
Kedi nerede? Kedi kedi.
Kedi neredesin Rüya? Balım.
Kedi!
Yetiş. Yetiş. Bir tane daha tur başlıyor. Koş.
Allah düştüm ben, çıktım dükkandan. Heh. Çılgın.
Ben de girdim, ben de girdim.
Çılgın.
Bilge ile ben burada oturuyoruz.
Aha. Gece sürüşünü istedim ben. Gece sürüşü. Ya da çılgınlık müzesini mi?
Gece sürüşü.
Çılgınlık müzesini isteyeyim ya. Şimdi gece sürüşü karanlıktır, korkarım falan. Belli olmaz.
Evet ben de çılgınlık müzesi olsun. Ama masal çabuk gir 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 gir.
Bence de aha. Girdi.
Helal olsun, iyi.
Heh, tamam, Masal yetişti. Ay gidiyoruz arkadaşlar. İkinci tur başlıyor. Ay çok heyecanlandım ben ya. Çok güzelmiş bu oyun. Bayıldım arkadaşlar.
Yalnız her seferinde beni şey yapmayın ya. Bir görmediyseniz beni ya elemeyin yani.
Tamam. Tamam.
Ben gördüm ama ya.
Tamam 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 tamam. Emin olacağım bu sefer. Emin olacağım bu sefer.
Lan nasıl gördün ya?
Aha gördüğüm zaman yanlış gördüm.
Bakın önce şu şeyin önüne gelin. Herkes buraya gelsin bir.
Evet gelelim gelelim. Aha ne olduğumuz belli oldu.
Bakın.
Ah şurada bir ipucu var. İpucunu alayım bir dakika.
Ben alacağım onu.
Ya
Ben.
Ben de ipucu gördüm bir tane.
Efe. Ya ipucumu elleme Efe ya. Çekilir misin? Ya Efe. Of ya ipucumu çaldı.
Çok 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 özür dilerim anne. Çok özür dilerim.
Hayır özür dileme. Gıcık. Ne güzel ipucu bulmuştum ya.
Ben de bir tane ipucu buldum.
İpucu buldum.
Ben de gideyim bir tane bulayım bari. Aha
Anne.
Aha, E varmış isminde.
burada da var.
O benim anne. O benim. O benim.
Ya Efe ya Ece ya da Bilge.
Abo nasıl ya? Bakayım. Koşu ayakkabısı buldum.
Ben nasıl olayım?
Aha.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar çabuk düğmeye basın!
Aa buldum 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 buldum. Buldum. Bastım. Bastım.
Ha.
Şimdi
E ve
Annem
basıyorsunuz
B var.
gördü.
değil mi?
Annem.
Bir dakika. Bir dakika hani içinde E var B var.
Bir dakika. E.
Arkadaşlar B harfi ve E harfi. Abim %100 ve Bilge.
Tamam. Bilge de bilge yok. Düşmüş mü ne olmuş? Bilge yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Suçlamak. Evet.
Abim.
Ben Efe'yi suçluyorum arkadaşlar.
Ben de Efe'yi suçlayacağım.
Abim. Hiçbirinizin harfinde E yok çünkü.
Ben de Efe'yi suçlayacağım.
<laughs> It's Tuba, it's Tuba deyip duruyor.
<laughs>
Hayır değilim.
<laughs>
Ben vallahi değilim arkadaşlar. Değilim değilim.
Ben Efe bu arada ileri tuşuna basın da hemen hızlandırın.
Tamam bastık.
Bana verirseniz arkadaşlar çok pişman olursunuz.
Aha. Vallahi ben Efe'ye veriyorum.
Aynen.
Bakalım.
<laughs> Yallah lobi.
Ne oldu? Kimmiş? Ya yaşasın.
Biz kazan.
Oh be. Çok güzeldi.
Bir şey biz ama Ece öldürmüş bu.
Ama zavallı Ecem gitti ya.
<laughs>
<laughs> Yat
Düğmeye
Zavallı Ecem gitti.
aşağı.
basın dediğimde bassaydınız.
Oo.
Ama kendisi yat aşağı diyor.
Bir dakika.
Kendisini saklandığı yerden öldürdüm ben.
Koşun koşun koşun. Bir şey diyeceğim. Normal bir server'a girdik galiba, daha iyi oldu. Yusuf burada mısın?
Burada Efe hapiste.
Heh, Efe bir dakika gel. Şeyin önüne gelin. Sanki kalabalık bir serverdayız. Gelin gelin gelin. Bizim herkes binsin.
Biz nasıl normal server'a girdik be?
Aa Rüya da geldi. Olsun olsun, daha iyi daha iyi daha iyi. Yabancılar da olsun.
Bilge neredesin?
Kalabalık olalım. Koş koşun koşun koşun. Bilge
Ölüm
Bilge!
de girdi.
metrosu.
Burada burada görmüyor musun? Burada. Masal da geldi. 7.
Gel.
Keşke bir oyuncu daha gelse değil mi? Ay.
Şu anda kaç kişiyiz?
7 kişiyiz. 7. Gel gel bak dışarıda birisi daha var. Sen de gel.
Baba bizimle oturmak ister misin?
Aa biri daha geldi. 8 olduk. Oo güzel. Kalabalık daha iyi arkadaşlar. Ne oldu be? Öldük mü?
Aa, niye herkes öldü?
<laughs> Hepimiz öldük.
<laughs> Ne oldu? Niye öldük ya?
Tren gidince hepimiz öldük.
Rahmetli olduk. Tamam başlıyoruz.
Evet.
Yusuf'cum. Korkuyorum
Efendim.
Loading game.
daha.
Oyun yükleniyor.
Burada. Şimdi nerede bakalım? Burada belli olacak değil mi? Ay.
%13 paper face şansı.
Ay bir dakika.
Bakalım.
Olma şansı.
Heh, şunun sesini kapattım. Aha.
Dedektif.
Ay tırstım ben. Yusuf kesin Yusuf.
Aa.
Bir dakika kaçıyorum. Ay burada da bilgi var.
Ya ne kesin Yusuf arkadaş hemen lap diye deme yani.
Allah. Tırstım ben ya.
Aa bir tane şey gördüm. Bir tane dedektif şeyi gördüm. Neydi onun ismi? İpucu gördüm.
Tuba senden ses çıkmıyor.
Ay ay saklandım ben.
Saklanmayla olmaz bu iş. Arayacaksın ki isim bulacaksın.
Tamam arıyorum o zaman. Şey.
Arkadaşlar şu anda burada bir tane dedektif şeyi var. Abim ya da ben alacağız. Birimiz alacağız ve izin vermiyorum.
Gelmeyin arkadaşlar. Ece'yi almam lazım. Hemen Q.
Buldum buldum buldum. Ben bir tane buldum. Sır buldum. Aha.
Çağırayım mı? Çağırayım mı? Basayım mı?
Hangi harf?
Ay yok.
Aldım. Aldım.
Harf çıktı, harf çıktı.
Hayır.
Aha, harf.
Çağırdım.
İ çıktı. İ çıktı.
U ve A.
İ harfi.
U ve
Ece
U ve A.
A.
Ece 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 Ece.
Rüya, rüya, rüya.
Hayır hayır, bir dakika bir dakika.
Rüya.
Bir dakika.
Bak U, A.
Ece değil. Aa bak David bak, aa bence bu.
Savun. Ece'yi savun.
It's Davinzinho, Davinzinho.
Onun harfinde O yok
U yok.
Adam kesin Brezilyalı.
Rüya.
Rüya, rüya.
Ya A da olabilir.
Görmüyor musun? Rüya.
Davinzinho.
Bak bir tanesinde A olabilir, bir tanesinde U olabilir.
Davinzinho.
Fark etmez.
Ya bence rüya.
Davinzinho.
Bence rüya.
Davinzinho'ya verin, Davinzinho'ya verin.
Yok. Bence rüya. Savun.
Rüya ya.
Ya beni
Kesin rüya.
Davinzinho.
dinlemiyorsunuz ya. Beni dinleyin arkadaşlar ya.
Arkadaşlar olamaz.
Rüya gidecek.
Hayır masal.
Kesin rüya.
Rüya ya.
Masal mı?
Davinzinho, Davinzinho.
Ya U ve A var diyor. Sap mısınız siz ya?
Abi.
Bravo sizlere ya cidden.
Ya oradaki bütün bulmuş olduğun ipuçların hepsinde olmak zorunda değil. İki tane kafa kafa var.
Ha, rüya niye ölmedi? Ha, çok oyalamadığı için değil mi? İyi.
Ya hiç dinlemiyorsun. Aa bak Bilge'yi öldürmüşler, yerde duruyor Bilge.
Nerede? Aa, kızımı kim öldürdü? Da Vinci mu öldürdü?
Evet o işte diyorum size.
Davinzinho değil o. Bence onu Rüya öldürdü.
Ya Allah be.
Davinzinho, Davinzinho. Hemen arkadaşlar bir daha oylamalıyız. Hemen hemen basıyorum.
Bak Davinzinho buldu bak. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
İpucu mu buldu?
Bence katil Rüya.
Ben ipucu buldum arkadaşlar.
Aha. Rüya değil dedi ya Yusuf.
Lan bak şuna verin oyu.
Tamamdır.
Bak şimdi Davinzinho verin Rüya'ya.
Da Vinci.
Bak Rüya nasıl giriyor şimdi.
Rüyaya mı? Rüya mı? Rüyayı mı suçlayacak?
Ver Rüya. Bak hem Rüya'ya verirseniz hem de Davinzinho'ya verirseniz ölür.
He.
Abi bir dakika, ben de olabilirim. Benimkinde de U var.
<laughs>
<laughs>
Aa, ama A yok. Aa, bende de oylanan var lan.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> O nasıl oldu?
Hepsi Aa evet Tuba'da da olabilir. Bak hepsi aynısında olmak zorunda değil.
Evet abi arkadaşlar Davinzinho.
Bir tanesi sende olabilir, bir tanesi bende olabilir.
Ha.
Yani bu harf
Tamam o zaman sana veririm. Sensin demek ki. O masal da olabilir.
ben değilim lan. Sen de olabilirsin ona bakarsan.
Ha, bende iki tane var. <laughs>
Davinzinho arkadaşlar. Davinzinho yanlış kişiyi öldürdük ya.
Aa hayır.
Allah be.
Ana <laughs> dedektif ölmüş. <laughs> Allah Allah.
Aa, dedektif. Ha, pardon dedektif dediniz de. Şey neydi bunu?
Bir tane.
Aha.
Biz yanlış kişiyi öldürdük arkadaşlar. <laughs>
Demiştik değil mi?
Aa!
Aha buldum. Allah.
Aa, düğme! Düğme!
Beni öldürdü arkadaşlar.
Düğme! Düğme!
Paper kafanın bir tanesi beni öldürdü ama kim olduğunu bilmiyorum.
Ben saklanıyorum, tırstım sizden.
Aha! Arkadaşlar gördüm gördüm gördüm. Davinzinho.
Davizinho.
<laughs>
Aa bak, Da Vinci.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Ne?
Katili şeyin Paper kafanın bir tanesi Tuğba, bir tanesi Davidinho.
Öbürü de annem.
Bir tanesi Tuğba, bir tanesi Davidinho. İkisine oy verin, ikisine oy
Hayır ya Davidinho.
Masal.
verin.
Masal anneme ver. U ve A annemde var.
Hayır Davidinho.
Hayır, anneme verin.
Masal Efe'ye değil, Davidinho'ya ver.
Hayır.
Davinzenio'ya. Ha? Anneme verin bir tane oy.
Hayır ya Davidinho.
Ece ona verme, Davidinho öldür ilk başta. Heh.
Geçin geçin süreyi geçin.
Tamam geçtik geçtik.
Aha Allah kesin Davidinho. Zaten paper'lı kalmış baksana.
<laughs>
Nasıl öyle kaldı o?
<coughs>
Evet.
Oh be.
Değiştirmedi çünkü.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Ben kaçıyorum vallahi, ben kaçacağım. <laughs>
Bak öbürünün isminde U ve A var. Bak kesinlikle Tuğba. Bak.
Ya bir şey diyeceğim, ben değilim ya. Allah Allah.
Bak lan dönüştü.
<laughs>
Dönüştü. Dönüştü. Ece
Bakayım.
Shift'e bas.
Ya hayır.
Shift'e bas. Shift'e bas Tuğba.
Ne shift ha?
Allah'ım yarabbim ya.
Ay ben bilmiyorum.
Daha yeni görüyor.
Gel lan buraya. Aa süre bir de.
Zıpla zıpla.
Çabuk. Aa öldüremedim. Ah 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 ah. Şimdi basamıyorlar değil mi o şeye? Ya. Aa! Ya.
<laughs>
Oh be cazırttım.
Bırak beni ya.
Efe yakaladı.
<laughs> Ya be. Masal masal.
Arkadaşlar bir dinlerseniz anneme oy verirdiniz ya.
Bence bak bence Masal.
Masal masal.
<laughs>
Efe masal.
Ya masal arkadaşlar, masalın harfinde U var ya.
Tamamdır.
Efe masal masal.
He masal.
Tamam o zaman. Var ama A var. A var olabilir.
U kimde var?
Efe süre geç. Aa var işte kesin masal.
Arkadaşlar size beyin alacağım cidden ya.
Ece. Ece bak U ve A iki tane ipucu var değil mi?
Evet.
Birisi Tuğba'nın Tuğ'su olabilir, biri öbürü de Masal'ın A'sı olabilir.
Masalın ma'sı.
Anladın mı? Çünkü iki tane paper kafa
Masalın.
Tamam göreceğiz bakalım.
var.
Aha.
Bir dedektif öldürüldü. İzleyin ve görün.
What?
Allah dedi.
Kaç. Kaç.
Annemin demesinden anlamanız gerekiyordu.
Kaç.
Orada beni kovaladığını, babamın demesinden.
Seni bir kere kovalamıyordu. Sen kendine kovalamacı oynuyordun.
Ay, kesinlikle.
Nerede yani? Oh!
Gel buraya. <laughs>
<laughs> Bak ya Tuğba'ymış ya.
Geber gör.
Çok güzeldi lan.
Ay arkadaşlar hiç belli değildi cidden.
Vallahi bir kere bence belli değildi. Aha Ece'yi öldürdüğüm yerde öldürdüm.
Ya.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Ya.
Çok güzeldi.
Katil olayım, ilk annemi öldüreceğim.
Ama sonunda herkes bence oyunu anladı gibi.
Evet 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 çok güzel. Vallahi ben çok eğlendim son oyunda. <laughs>
Göreceğiz. Kim daha çok eğlenecek bir sonraki oyunda.
Neredesiniz? Tren geldi. Hadi bakalım tren geldi. Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Bir dakika hep beraber aynı anda girmemiz lazım.
Tamam bekliyoruz.
Çünkü çok kalabalık.
Evet bekliyoruz. Bakayım girin. Doluşun.
Hadi gelelim.
Oh 8'e 8 olduk bile.
Ama hepimiz olmadı. Trend oldu, hepimiz giremedik bence. Çıkalım.
Olur olur bir şey olmaz. Önemli değil. Girenler artık.
Lan bu oyunda bazımız oynayamayacak.
Olsun önemli değil. <laughs> Ben oynayayım da.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Şimdi.
Annem gelemeyecek.
Geldim geldim geldim.
Aha.
Yusuf burada.
Şimdi olursam olursam umurumda bile değil.
Ece burada. Hemen.
Hemen direkt annemi öldüreceğim.
Aha gene aynı yer. Kaçacağım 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 kaçacağım. Şuradan kaçacağım. Aha burada bir yer var.
Aha, aa, aa, burada gizli bir yer varmış.
Ya niye aynı yere geldi gene?
Ana. Nereye gidiyor burası?
Bilge hangi harfi buldun?
Ha, aha. Bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Aha, ipucu ipucu ipucu.
İpucu buldum, ipucu buldum.
Ben de ipucu buldum.
Aha. Ay, ay.
Aha U. Bak isminde U olan.
Gelin buraya.
Aha bir tane daha ipucu var.
Şu bir.
Yusuf!
Ondan sonra gel bakalım.
Yusuf kesin. O varmış. Yusuf kesin. Bu sefer ben olamam.
U mu?
Aha.
Anne basın, düğmeye basar mısınız?
Neye basacağız? Neye basalım? Neye basayım?
Neye basıyorsun?
Neye basabilirsiniz?
Ne? Anlamadım ben.
Bastım bastım. Çağır topla.
Ha.
A, E var, U var, U var.
E var, U var, U var.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Ece ile Efe.
Abim gitti beni kovaladı.
Ne alakası var? Yalan atma, sen beni kovaladın.
Bir dakika.
Aha.
Arkadaşlar Bilge ipucu buldu, tamam mı? Hangi harf dedim, geldi bana dedi ki senin en. Ondan sonra ben dedim, ben değilsem abim.
Ya bana verirseniz gerçekten.
<laughs>
Valla ben babana verdim.
Bana verirseniz haklısınız demektir.
Bir dakika, bir dakika. Aa, bak E var, U var, U var.
It's not Yusuf diyor.
Bak herkes olabilir. Buradaki herkes <laughs> olabilir.
Evet ya.
Babam, annem, abim katil arkadaşlar.
Ya arkadaşlar oynamıyorum ya. Bana veriyorsunuz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bana ne?
Şu adam olabilir mi?
Bilmiyorum ki.
Lan yanlışlıkla.
Bakayım. Aa!
Ya.
Bulamadık mı?
Efe niye öldün
Ya.
Bulamadık mı?
sen?
Ya yanlışlıkla ya.
Nasıl yanlışlıkla?
Nasıl ya?
Reset çekmiş olabilir arkadaşlar.
Hayır ya.
Reset değil ya. Lobiye döndüm yanlışlıkla.
Allah! Yusuf! Şu çocuk paper fish'e dönüştü.
Ben onu söyledim size ama onun olduğunu söylemiştim size. Çabuk şeye dokunun, şeye dokunun.
Allah be!
Çabuk düğmeye basın.
Aha.
Arkadaşlar. Aha. Aa. Allah Allah.
Bak E var, U var, U var, A var.
Bak bak Tuba diyor beni suçluyor. Bak kendini gördüm ya. Beni suçluyor. Ha, gıcık.
Verin verin, şuna verin. Şuna verin, şu adama verin.
Ece, ha, şuna vereceksin.
Ya şuna versenize Ece'ye.
O değil değil.
Allah'ım ya. Ama o benim gözümün önünde dönüştü.
Allah Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Öbür U da annem çıkacak. Öbür U da babam çıkacak.
Yusuf işte öbürü de.
Bir dakika, 2 U var. 2 U Yusuf.
Yusuf! Gördün mü?
Ya bir şey söyleyeceğim. Oradaki herkes olabilir. Aha.
Aha.
Ne?
Aa!
Bir dakika. Eğer Tuğba bu insanı böyle katlettiyse kesinlikle odur o zaman. Bak dur. Çabuk şeye dokunun.
Allah bomba patladı. Bu ne? Bu bombayı kim koydu yere?
Allah. Sana hiç. Allah geliyor. <laughs> Arka. Neredesin lan?
Arkadaşlar şu anda bir kapışma izliyorum ve benim nerede olduğumu asla bilmiyorlar.
Allah! <laughs> Bir kafa geliyor.
Şu anda annem babamı kovalıyor.
O ne lan? Birisi bana sprey sıktı. Bu ne?
Ben sıktım, ben sıktım.
<laughs> Ne spreyiydi o? Nereden buldun onu?
<laughs> Lan dokunun şuna. Şeye dokunamıyorum.
Nereye kaçtı bu?
<laughs> Lan masaya niye dokunamıyorum? Toplantıya çağırmam lazım sizleri. Çabuk.
İkide bir de çağıramazsınız toplantıya.
Allah!
Allah basamıyorum da.
Geliyor geliyor çok Bilge.
Git git.
Masaya dokun. Hayır. Allah be.
<laughs> Aha Ece'yi de gördüm, o suyun içinde saklanıyor. <laughs> Aha. Gel kız buraya. Vallahi benim hızlı gidicim falan yok mu bir şeyim ya? Dolmuyor da. Ay çok yoruldum.
Her zaman basarsan biter tabii ki.
Evet ya. Öf, dolsun birazcık da. Nereye kaçtı bu Ece? Ha? Gelecek.
Ne bit?
Ece kaçacak yerin yok kızım. Buraya gel. Gel kızım gel. Gel ci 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 bir kişi kaldın zaten. Gel. Nereye gitti o? Şeye basabiliyor mu?
Dur bakayım.
Yok yok.
Tuba tuvalette, tuvalette Tuba. <laughs>
Hangi tuvalet? Şurada bir yerde mi tuvalet? Bakayım. Burası ne?
Aa, oradan gir.
Ha? Yok lan burada. Kandırıyorsun değil mi?
Tuba arka tarafa dur, dur, şey çıktı, yukarı çıktı.
Hayır hayır hayır. Buraya. Bak buraya.
Masanın olduğu yerde, masanın olduğu yerde.
Aa gel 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 buraya kaçma.
Ya niye masayı çağıramıyoruz?
Çünkü. <laughs> Aa nasıl kaçtı bu?
Çünkü fake.
Ya bu kadar kolsuz olamaz bir insan ya.
Ya koluma laf etme, koluma laf etme. Aa.
Çünkü fake. Ay.
Aa. O da mı şeydi?
Masayı niye çağıramıyoruz?
Bir şey diyeceğim. Ben kazandım.
Bittik.
Aa niye? Bir kişi şey mi? Niye çağıramıyorsunuz? Efe düştü diye mi olmuyor? Ha?
Olabilir.
Herkesi yedim çünkü arkadaşlar. <laughs> Ben kazandım. Çok güzeldi ya. İki kere paper face oldum. Bakar mısınız şu halime? Çok güzelim bence. Boyuldum ya. Ben kazandım. Evet ne yapıyoruz? Bir tur daha oynayalım mı?
Lobiye dön, bir tur daha oynayalım.
Haydi bakalım. Arkadaşlar gelin son bir tur daha oynayacağız. Vallahi iki tur. Hatta üç tur mu ne? Ben iki tur paper face oldum. Çok güzeldi. Çılgınlık müzesi mi? Ölüm metrosu. Ölüm metrosunu seçin.
Ölüm metrosu olsun.
Bilge sen de burada mısın?
Onu oynamadık. Bilge de burada bak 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 <laughs> gelmiş burada yatarak uyuyarak giderek <laughs> trene.
<laughs> Ama Bilge oyundan çıkıyor mu yoksa Bilge'yi öldürüyorlar mı garibimi?
Çok güzeldi. Oo 7 level olmuşum. He? Ne? Bilge galiba öldürüldü ya.
Bilge'nin öldürüldü.
Evet. Arkadaşlar gidiyoruz.
Şu Deryen var ya bir önceki turda o onu öldürdü. Hatta Bilge çok sinirlendi, camdan atlıyordu.
Yalnız az önceki çocuk
Evet o.
Şöyle.
var ya, o kadar çok bağırdı ki ben değilim Tuba, ben değilim Tuba diye.
Ya. <laughs> Kaç kere gördü beni, kaç kere gördü var ya.
Keşke demesin.
Ay öldüremedim. Dolar masa buradaymış. Şimdi belki bu sefer dedektif olurum, bir değişiklik olur arkadaşlar. Ben bu arada Yusuf'un yanında duracağım. Bakayım şuna paper face falan olursa hemen yakalayayım.
Ben değilim ya.
Hain Kostok.
Aha.
Hain Kostok. Aha.
<clears throat>
Ya dedektif olmak
Ha.
Ben hep dedektif oluyorum, olmaz ama bu kadar ya.
istemiyorum ya.
Yok ya yalancı. Ha.
Anne yine sen oldun. Çok belli.
Ha yalancı.
Bariz belli.
Belki öyle bir efekt veriyorumdur Ece.
Burada bir şey yok. Aa! Buldum. <laughs> Buldum.
Kim?
Allah be.
Basın basın. Öldün mü? Öldün mü?
Ben mi? Öldüm.
Aha burada bir tane ipucu buldum. Kim öldürdü seni?
Masayı çağırın, masayı çağırın. Ben söyleyeceğim.
Tamam masayı çağıracağız. Sen söylemezsin ki. S varmış içinde. Ece'de S yok. Bilge'de de S yok. Rüyada S var mı?
<laughs> Bilge'ye bak, çığlık atıyor.
Masal!
<laughs>
Masal mı?
Masaya basın, masaya basın.
Kendimizi nasıl koruyacağız? Kendimizi nasıl koruyacağız? Efe.
Merhaba anne.
Merhaba oğlum.
O içeride ya Tuğbacığım arkanda bir sürü şey var, ipucu var.
Ben değilim anne. Bilge Bilge.
Niye onlara bakmıyorsun ya?
Ama bak gerçekten Bilge ha.
Aha. Tamam.
Gerçekten Bilge'ye oy verin.
Masal masal masal. Aha burada E var, S var.
Hayır.
O nasıl oluyor ya?
S var. Bir dakika.
E var S.
S kim olabilir?
Masal yok ki.
Aha! Aha!
Arkadaşlar Bilge. Gerçekten Bilge.
Hayır, Bilge'de S yok ki. Masal ama masal nerede? Suçlamak. Masal yok.
Anne abime verin. Abime verin abim.
Bana vermeyin. Bana vermeyin.
Hayır ya.
Abim.
Efe yanına Ece'ye vereceğim.
Tamam.
Bence de Ece.
Yok.
Tamam.
Bilge'ye verin.
Tamam.
Bilge'ye verin ki eşit olsun.
Bilge, Bilge. Bence de Bilge.
Bilge'ye sakın vermeyin. Hayır Rüya.
Bilge'ye ver, Bilge'ye ver. Rüya Bilge'ye ver.
Ya arkadaşlar.
Herkes birisine versin. Evet.
Ya ben
Bilge kim? Bilge de
Ece hani
oynamıyorum.
basitmiş.
bendim?
İstediğinize verin.
Efe'ye vermiş.
<laughs> Ana bana mı verdiniz? Ha, pardon. Vermiyorsunuz. Ece hani
He?
Babamın
bendim? Hani bendim Ece?
Aha.
arkadaşlar babamın çığlıklarından belli oluyor zaten.
Yok. Efe miymiş? Efe miymiş?
Evet. Bir tanesi Efe'ymiş.
Ana! Efe benim yanımdan geçti.
Babamın çığlıklarından belli oluyor.
Beni öldürmedi. Onları şüphelenmemiştim. Aa!
Bak aşağı in Tuğbacığım. Aşağı in. Aşağıda ipuçları var.
Aşağı tamam.
Bak bak bak.
Tamam. Tamam tamam gidiyorum Yusuf, gidiyorum.
Olay ipuçlarını aramak zaten.
Zaten iki tane buldum ben. İki tane buldum.
Bak benim öldüğüm yerde bir tane var. Bak koş koş koş.
Geliyorum.
İçinde S varsa masalın içinde bir tek S var.
Shift'e basayım. Nerede? Heh. Dur buldum. Heh.
Bir dakika.
Dur bilgi alıyorum. Bilgi de aynı anda. Nasıl arıyoruz bak.
Arkadaşlar C, U, S, U, F.
Koşu ayakkabısı çıktı.
Yusuf'ta da S var.
Olmaz.
Arkadaşlar ben Bilge'yi babamı kovalarken gördüm diyorum.
Ece ya. Ece çok bıdı bıdı ediyor.
Siz halen beni yapıyorsunuz ya.
Ama bulundu diyor.
Ya ama bak gerçekten söylüyoruz yani.
Sen misin?
Bence diğeri de Bilge zaten.
Bilge değil Ece.
Hayır Bilge değil. Bilge sen misin?
Ece Ece. Ece öldürür.
Bilge diyorum arkadaşlar. %100 gördüm diyorum zaten.
Bak bak bağırıyor.
Bilge'ymiş.
Tuğbacığım bağırıyor. Arkana dön.
Ana nasıl ki benim kaçmam lazım.
Allah'ım orada çığlık atıyor.
Arkadaşlar.
Şey nasıl o da nerede? Ha şuradaydı şuradaydı.
Ne oldu biliyor musunuz? Bilge bana telefonunu getirdi. Dedi ki dedi bana kağıdını gösterdi. Böyle kağıt gösterdi.
Toplantı. Toplantı.
Heh. Heh.
Aha Bilge'nin B'si çıkmış zaten.
Savun.
Bir şey söyleyeceğim. Tuğba. Öbürü de Tuğba.
Vallahi değilim. Yok rüya rüya rüya.
Ya.
It is not Bilge.
Ha.
Ne, rüyada ne U var ne B var ne bir şey var. <laughs>
Rüya değil. Ben onu savundum zaten. Bence Bilge. Bence Bilge çünkü.
Ece. Ececiğim annene oy ver.
It is not Bilge.
Annende.
Hayır ya bak Bilge tamam mı? Ondan sonra şey.
Tamam ben de katılıyorum. Bence Bilge'de. Rüya Bilge'ye ver. Rüya Bilge'ye ver çabuk. 10 saniyeniz var.
Bilge Bilge.
Ece Bilge'ye ver. Bence Bilge.
Hızlı geç. Hızlı geçe tıklayın. Hızlı geçe tıklayın. Heh.
Ece Bilge'ye ver.
Allah kime kim oy aldı? Tamam. Allah patladı.
Ya ben Bilge'yi koruya basmıştım.
Kazandık mı?
Niye Bilge'yi öldürdünüz?
Zafer! Kazandık arkadaşlar.
Çocuğun daha yeni farkında olmuştu kağıt oldu.
Çok çok güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Kazandık. Gerçekten çok mutlu oldum ben ya. Bu oyunu da çok sevdim ha. Paper Face. Sizler de oynayabiliyorsanız girip oynayın.
Ya.
Yusuf abiniz buldu.
Bilge şu anda sinirden evi yiyor.
<laughs> Ay tekrar geri çağırdı beni. Hadi gelin bakalım trenimizin önüne gelin. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bye.